Evet, ben küçük iken Şeyh Seyda Kuddise Sirruhu bir binbaşının tabi ile beraber tabi onun cepi ile bizim köyümüze geldiler. O zaman eski ismi, köyümüzün eski ismi de Serdef'tir. İşte insanlar geldiler, babama müjde verdiler, dediler Şeyhim Şeyh Seyda işte geliyor, işte jiptedir, ben sizi bekliyorlar. Babam da şok geçirdi. Çünkü babam hiç inanamıyordu ki Şeyh Seyda köyümüze geleceğini, hiç onun hatırında hiç yoktu. Hakikaten çok mufarrahlendi, çok hakikaten yani büyük bir keramet gördü. Yani büyük bir mucize gördü. Yani nasıl Şeyh Seyda tabii köyümüze gelecek. Tabii Şeyh Seyda büyük bir zat olduğu için hem de o yaşla. Tabii geldi, meseleyi anlattılar. Demek ki o günde tam Bediüzzaman'ın vefat ettiği gün idi. Tabii Midyat üzerine gelmişti. Herhalde şeyleri, niyetleri ki Urfa'ya gitmek idi. Demek ki Şeyh Seyda manen Bediüzzaman vefat ettiğini, vefat etmiş olduğu demek ki muttaladı. Yani o haber üzerinde demek ki muttaladı. Yani o haberi bilmişti manen. Belki de öyle diyorlar yani anlattıklarına göre. Şeyh Seyda onun cenazesine yetişemediği için herhalde o zaman yolunu değiştirdi. Böyle demiş. Ben zaten Bediüzzaman da Halil'in İbrahim'ine gelmişti. Ben de İbrahim'in Halil'ine demek ki gideceğim. Çünkü babamın adı Halil idi, babası da İbrahim idi. Tabii dedi, Bediüzzaman oraya geldi. Demek ki orada mulakat olacaktı, orada görüşme olacaktı veya onun cenazesine yetişmek isterdi. Ya, demek ki bildiği ki yetişmeyecek, bizim köyümüze geldi, teşrif etti. Hakikaten öyle bir karabalık köyümüze geldi ki yani bu Mardin vilayeti içerisindeki olan hemen köy halkları hemen hemen çoğu geldiler. O zaman Ramazan ayıydı. O kadar karabalık oldu, şeyhin ziyaretine geliyorlardı ki izdiham fazla olduğu için Ben hatırlıyorum amcam damın üstüne çıkıyor, onların üzerine su döküyordu. O kadar izdiham oluyordu ki yani millet tabii onun ziyaretine hücum ediyorlardı. Şeyh Seyda işte birkaç gün kaldı, yani kaç gün ben artık tahdidli olarak yani kesin olarak ben bilmiyorum kaç gün kaldı. Fakat tabii Şeyh Seyda sonra Cizre'ye tekrar döndü. Tabii Şeyh Bediüzzaman'ın vefatı da hatırlıyorum ki hakikaten o tarih herhalde 60 idi. Tarihte de öyle zaten yazılıydı. Şeyh Seyda hakikaten onun ilminde ben bu kadarı biliyorum. Biliyorum yani ki Şeyh Seyda'nın büyük kerametleri vardır. Çok büyük keramet de duymuşum. Fakat hepsilerini tahdidi olarak ben bilemediğim için ben onlardan bahsetmeyeceğim. Hem de bu kerametler zaten herkes duymuş, herkes bilmiş. Fakat ben orada talebe iken Şeyh Seyda'nın 30'dan fazla halifeleri vardı. O halifeler de hep müderris, muallif, alim, çok büyük zat idiler. Her birisinin belki bazıların 100'den fazla mucazları vardır. Çoğu da talifatları vardır. Bilhassa Seyda Şeyh Fahreddin'in çok fazla talifatları vardır. Zaten o meşhurdur. Hatta Seyda Şeyh Fahreddin de dahil olmak üzere o halifeler o da hazır iken Şeyh Seyda bazı böyle fıkhi meseleler, bazen tefsir meseleleri ve bazen akaid meseleleri ve bazen yani hep çoğunlukla ama hep ilimlerinden sorular onlardan soruyordu. Çıkaran çok az idi. O kadar alimler, o kadar alim olduklarına rağmen yine Şeyh Seyda'nın hakikaten ilmi fazla olduğu için soru sualleri fazla ağır idiler. Yani tabii Şeyh Seyda'nın ilmi ne kadar biz söylersek yine azdır. Zaten şimdi büyük keramet nedir? Büyük keramet ilim ve ilmin tatbikidir. Çünkü bunlar daimidirler. Bu daimi kerametler diye geçici muakkat kerametlerden daha üstündürler. Zaten tasavvuf meşayihleri de böyle diyorlar. En büyük keramet şeriatın tatbikidir. İslam dininin, İslam ilminin tatbikidir. Onun için Şeyh Seyda bu şeriatı herkesten daha fazla tatbik ediyordu.
Bu hakikaten de ustazın da dediği gibi ustaz tabi bir gün abisi ile böyle tartışmaya girdiler. Ustazın büyük abisi hem de ustadı idi önce. Tabi sonra ustad onu geçti. Mala Abdullah adında abisiyle bir gün mücadele ettiler. O dedi Hazret Nurşi'nin Hazreti çok büyük bir velidir. Fazla kerametleri vardır, seviyorum. Her şeyi biliyor, her şeyi görüyor gibidir. Ustad tabi dedi böyle deme, sen demek ki keramet için Hazreti seviyorsun. Keramet her zaman değildir fakat onun ilmi, onun şeriatın tatbiki her zaman vardır. Ben onun ilmi ameli için seviyorum. Bu benim sevdiğim demek ki sevgim hakiki sevgidir. Seninki keramet içindir. Sen keramet için, eğer keramet varsa seviyorsun, yoksa sevmiyorsun. Ben onun ilmi büyük zat olduğunu, o ilmi tatbik ettiği için ben seviyorum. Hakikaten Şeyh Seyda'nın ilim seviyesi onun çağında hiç onun benzeri misali yoktu. Şeyh Seyda hani fazla ilme önem verdiği için hiç ilimle meşgul olan insanlara hiç zikir vermiyordu. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İnnemâ bu'ithtu muallimen. Resulullah diyor ben muallim olarak gönderilmişim. Yani öğretici olarak ben gelmişim. Onun için Şeyh Seyda da ilme fazla ehemmiyet vermiş. Zaten niye Şeyh Seyda onun adı Seyda'dır? Seyda demek manası yani muallim demektir. Seyda fazla ilim öğrettiği için Seyda denildi. Seyda ustaz kelimenin eşitidir. Yani profesör demektir. Belki de profesörden daha üstün bir anlamda bir kelimedir. Onun için Şeyh Seyda ilimle meşhurdur. Aynı zamanda Şeyh Seyda'nın da halifeleri gerçek çok alim idiler. Onlar da aynı Şeyh Seyda'nın tavsiyesi ile onlar da fazla ilme ihtimam verdiler. Mürşid olduğu halde tasavvuftan başka yine de fazla ilimle uğraşıyorlardı. Gece gündüz biz Şeyh Fahreddin'in yanında okuduk. Gece gündüz ders veriyordu. İşte Şeyh Seyda'nın halifelerinden çok alim insanlar var idi. Hem müderris, hem alim, hem mutasavvıf, hem mürşid. Ve zaten insanların hizmeti ile başka yönlerde de görevleri var idi, meşgul idiler. Fakat Şeyh Seyda fazla ilme ve önem verdiği için halifeleri de aynı o şeyde, o yolda onlar da ilme fazla önem verdiler.
Aynı zamanda o tedrisatın yanında ilim de fazla yazdılar. Yani talifatları da vardır. Tabi meşhur alimleri, yani halifeler arasında meşhur alimleri mesela Şeyh Fahreddin, Şeyh Halil, Şeyh Beşiri Alakamşi, Şeyh Beşiri Basevi, Şeyh Cemil Antakyali, Şeyh İbrahim Kırsi, Şeyh Muhammed Emin Er, Şeyh Hasan Malazgirti, ondan sonra Şeyh ve hakeza alimler çokturlar yani tabi Şeyh Seyda'nın halifeleri çoktur, 30'dan fazla Şeyh Seyda'nın alim halifeleri vardır. Ve aynı zamanda Şeyh Muhammed Nurullah da aynı Şeyh Seyda'nın o yolunu takip etti. O da fazla ilme ehemmiyet verdiği için o küçük yaşta çok talifatları yazdı. Aynı halife olduğu yılda, aynı o yılda ben hatırlamıyorum, biliyorum ki birkaç talifatları vardır. Yani belki de ona yakın aynı bir senede o talifatları oldu ya, yazdı. Zaten Şeyh Muhammed Nurullah'ın hakikaten garip, yani o da ikinci Bediüzzaman'dır. Büyük kabiliyeti vardı. Yani o biz onun hayatı böyle biliyorduk çünkü fakihlikte, öğrencilikte beraber idik. O diğer medrese halkı gibi fazla müzakere de yapmadı, mutalaa da fazla yapmadı. Yine de hangi kitabı ders olarak okuyordu, o kitapta da başka talebeler de ders veriyordu. O kadar yani hakikaten acip bir hali var idi. O kadar kabiliyet ve fatanet zekai garipti yani belki hiç onun o fataneti biz hiç kimse, o kabiliyeti hiç kimsede biz şimdiye kadar görmemişiz tabii.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem.